Sonra şimdi de Doktor Sinan İbiş'e gidiyoruz. Medikal Turizm Derneği Başkanı olacak karşımızda. Ee, hoş geldiniz Sinan Bey.
Hoş bulduk, sağ olun.
Şimdi tabii dünyada Covid on dokuz salgınını çok fazlasıyla konuşuyoruz. Ee, Mart ayından beri en fazla konuştuğumuz konulardan bir tanesi. Programımızda yatırım dünyası hem birçok finansal yatırım konuşurken sağlık sektörü, sanayi ya da başka sektörleri de gündemimize alıyoruz. Siz nasıl etkilediniz? Turizm sektörü etkisi nasıl hissediliyor ve hissedilecek diye sorsam.
Ee, özellikle dünyadaki turizm ekosistemi tabii ki turizm için bu pandemiyle beraber çok iyi bir tablo çizmedi ve korkunç senaryolar çizdi başından beri. Ve e, turizm ekonomisindeki iki bin yirmi yılındaki beklentinin yüzde elli sekiz ile yüzde yetmiş sekiz arasında azalması öngörülüyor. Türkiye'de e, geçmiş aylardaki özellikle pandeminin hissedilmesiyle beraber bu rakamların yüzde elli civarında minimum azaldığını Türkiye'deki üretilen turizm ekonomisindeki değerlerden görebiliyoruz. Ayrıca tabii bugün e, dünyada e, turizmde yaklaşık yüz yirmi e, milyon çalışan olduğu düşünülüyor ve bunların e, istihdamıyla ilgili de çok büyük bir e, tehlike söz konusu. Ekonomik açıdan baktığımız zaman ise bugün dünyadaki bir buçuk trilyon dolarlık e, turizm ekonomisindeki üretimin yaklaşık olarak e, dokuz yüz dokuz yüz on milyar dolar civarında bir azalma e, yaşayacağını, böyle bir kayıpla baş başa kalacağını e, yine e, Dünya Turizm e, Örgütü söylüyor. Zaten şuna baktığımız zaman dünyadaki turizm hareketinin en büyük parçalarından bir tanesi tabii ki turiz-, turizmde lojistik, yani insanların e, kıtalar arası, ülkeler arası e, taşınması. Burada da tabii havacılık sektörü çok büyük bir rol üstlendi. Fakat e, bütün uçaklar pandemi etkisiyle neredeyse tamamen yere indi. Şu anda e, bir takım açılmalar olsa bile dünyada baktığımız zaman aslında çok büyük bir açılma olmadığı ve bunun yüzde on on beşler civarında bu açılmanın etkili olduğu ve bu açılmanın turizm ekonomisindeki ihtiyaçları, beklentileri, giderleri karşılayacak düzeyde olmadığını e, söylüyor bütün dünyadaki e, turizm verileri. Türkiye'de de durum çok farklı değil. Yani sonuçta dünyada turizm ekonomisi pandemiyle beraber tabii ki müthiş bir çöküş yaşadı ve yaşamaya da devam ediyor.
Peki bu anlamda medikal turizm iki bin on dokuza nasıl yansıdı Türkiye'de e, ve iki bin yirmide bunun seyri hakkında da konuşabilir miyiz Sinan Bey?
Tabii. Bugün e, özellikle iki bin on dokuz yılında Türkiye'deki e, turizm içerisinde sağlık için Türkiye'ye gelenlerin yaklaşık olarak sekiz yüz elli bin civarında e, medikal turist olduğunu söyleyebiliriz. Bunların, e, bu gelen medikal turistlerin ürettiği ekonominin ise iki milyar üç yüz e, milyon dolar civarında Türkiye'de bir katma değer ürettiklerini yine söylemek mümkün. Ama bugüne baktığımız zaman tabii e, bu e, pandemi olayı e, tıp turizmi içinde, medikal turizmin diğer segmentleri içinde çok yıkıcı olmuştur. İnsanlar tabii ki bu pandeminin doğurduğu e, hareket kısıtlamalarından, kapanmalardan dolayı başka bir ülkelere bir defa gidememiştir ve e, tedavilerini de ertelemek zorunda kalmıştır. Çünkü insanlar yaşa-, sağlıklı olmak ve yaşamak arasında gidip gelmeye başlayıp bir taraftan da bu sağlıkla ilgili ihtiyaçlarında ertelemeyi, zorunlu olarak ertelemeyi düşünmüşlerdir. Dolayısıyla bugün tabii e, e, yılbaşından günümüze ve e, Mart'tan Türkiye'de günümüze kadar baktığımız zaman pandemi etkisiyle tabii Türkiye'de sağlık turizmi bugün beklenenin yüzde onlarının seviyesinde e, kaldığını söyleyebiliriz. Ve bundan sonra da artık e, dünyada koronavirüs yaygınlaşması devam ediyor. Çünkü e, yeterince alınmayan önlemler ve insanların kural tanımazlıkları ve ekonomik zorluklar tabii bugün e, pandeminin tekrar hortlamasını, tekrar yaygınlaşmasını ve bugün bütün ülkelerin daha e, her geçen gün e, radikal kararlar almasını ama bunların da kapanmayı, hareketi kısıtlamayı, ekonomik kaynakları daha dikkatli kullanmayı gibi bir takım e, çözümleri etmişlerdir. Dolayısıyla Türkiye'de şu anda tabii sağlık turizmi oldukça e, dibe vurmuş durumdadır. Yani insanlar artık sağlıklarını almak için de Türkiye'ye gelmemektedirler. Zaten e, sağlık turizmi içerisinde e, önemli bir kısmı bugün estetik amaçlar için insanların hareket etmesi e, Türkiye için de geçerliydi. Ama tabii bu zorunlu olmayan e, sağlık talepleri bugün pandemide çok kolay e, ertelenen konular olmuştur. Onun için Türkiye'de bu tabii bu pazar da şu anda kaybedilmiş gibi gözüküyor.
Peki bu medikal turizm sadece hasta tedavisinden mi oluşuyor? Yani başka e, aşamaları ya da başka alanları var mıdır Sinan Bey? Kendim merak ettiğim için açıkçası soruyorum.
Evet. Şimdi şöyle, tabii bugün sağlık, turizm dediğiniz zaman hep aklımıza şu geliyor. Yani insanların bir yerden kalkıp bir yere bir amaç için gitmesi.
Evet.
Ama e, tabii şöyle söyleyeyim, bu pandeminin bu kadar saydığımız olumsuzlukları dışında olumlu bir takım etkileri de oldu. Ne gibi? Teknoloji daha çok hayatımızın bir parçası haline geldi ve teknoloji sayesinde bizler bir yere gitmeden bir takım e, çözümleri hayatımıza katarak bir takım e, e, kolaylıklar, ekonomi alanları, başarı alanları, etki alanları yaratmaya başladık. Şimdi tıp turizmi dediğiniz zaman sadece tabii bu hastanın bir yerden bir yere gidip tedavi olması değil. Aynı zamanda e, bu nedir? Sağlık hizmetinin alınması. Sağlık hizmetinin alınmasında bugün dijital ortamlar da kullanılabilir. Yani Türkiye'nin bugün gelişmiş insan kaynağı, tıp uzmanları, tıp bilimcileri bugün deneyimlerini ne yapabilir? Dünyanın çeşitli köşelerindeki insanlara e, gözlemsel değerlendirme, değerlendirme olarak, bir uzaktan muayene olarak aktarabilirler. İki, bugün dünyada e, krizle beraber, yani pandemi kriziyle beraber insanların sağlık ihtiyaçları arttı. İşte bu sağlık ihtiyaçlarının arttığı dönemde insanların sağlık deneyimlerini, tecrübelerini ve bilgilerini dünyanın her bir köşesindeki insanlara ulaştırmak. Yani bu nedir? Ee, sağlık alanındaki insanların eğitilmesi, yetiştirilmesi ve Türkiye'deki bugün ileri tıp alanındaki çeşitli deneyimlerin dünyanın her bir köşesindeki insanlarla paylaşılması. Diğer bir husus ise bugün e, bugün teknoloji, yani sağlık teknolojileri, sağlık alanında ilaç e, geliştirme veya e, diagnostik veya da teşhis yöntemlerini geliştirme gibi sağlığın teşhisi uygulamasına yönelik bir takım deneyimler. İşte Türkiye bilgiye dayalı gerek hasta, hastalık, tedavi, eğitim, e, tecrübe paylaşımı, sağlık sisteminin yapılanması gibi birçok tecrübesini aslında dünyanın her bir köşesinde e, paylaşarak hem bu ülkelerin insan insanlarına, bu ülkelerin e, yapılarına e, insani bir görev de yapmış olurlar. Aynı zamanda ülkemiz için de bir ekonomi alanı yaratmış olurlar. Bu çok büyük bir fırsat. Türkiye'deki bugün sağlıkla ilgili herkes aslında dijital ortamlar üzerinden tecrübelerini, bilgilerini bir ürün üretiyorlarsa da bugün dünyadaki eksiklikleri veyahut da ihtiyaçları tespit ederek bu yeteneklerimizi ve üretimlerimizi dünyanın her bir köşesine gönderip e, bunlardan ülkemize çok büyük ekonomik kazanımlar sağlayabiliriz.
Peki Sinan Bey, yani bu Covid on dokuz medikal turizmi bakıldığı zaman Türkiye'de bir fırsata dönüşür mü? Tabii bu Covid on dokuzu bir fırsat kelimesiyle yan yana koymak da çok istemeyiz ama maalesef her kriz kendi içerisinde çok büyük fırsatlar da barındırıyor. Konuyla ilgili ne söylemek istersiniz?
Şimdi bir defa Türkiye'nin özellikle tıp fakültelerinde ve gelişmiş hastane sistemlerinde bugün e, Türkiye'nin hastane sistemi yenilendi, teknolojileri yenilendi, insan kaynakları sürekli kendi bilgisini ve deneyimlerini artırarak daha iyi bir seviyeye geldi.
Hı hı.
Ama bugün Türkiye'de tabii tıp, bazı tıp fakültelerimizde çok özel, dünyanın her bir köşesinde bulunamayacak, çok nadir bulunabilecek bir takım tedaviler yapabiliyorlar. Bir takım girişimsel işlemler yapabiliyorlar. Dünyada kanser vakaları yaygınlaştı. İşte kanserin bugün gerek teşhisi, gerekse yönetilmesi ve tedavisiyle ilgili yapılacak işlemler veyahut da koruyucu sağlık hizmetleri gibi veyahut da bugün e, kronik hastalıkların yönetilmesinde bugün ülkelerin tecrübeleri gibi Türkiye bu yeteneklere e, oldukça iyi düzeyde sahip bir ülke. İşte Türkiye bunları paylaşmayı düşünmesi lazım. Diğer bir husus ise tabii bugün dünyanın örneğin Körfez ülkelerine bakalım, etrafımızdaki ülkelere bakalım ya da böyle uçağa binip birkaç saatlik veyahut da arabamıza binip e, birkaç saatte ulaşabileceğimiz e, sınır dışı ülkelere bakalım. Bu ülkelerde acaba sağlık anlamında eksiklik ne? Eğitim mi, tedavi mi? Tedavilere bakalım. Örnek olarak bugün Körfez ülkelerinin birçoğunda bugün e, karaciğer nakli gibi, ne bileyim karaciğer kanser cerrahisi gibi e, girişimsel tedavi dediğimiz, yani büyük ameliyatlar yerine artık küçük girişimsel teknoloji yardımıyla işlemler yapalar, yaparak kişileri ne yapıyorsunuz? Büyük bir anestezi etkisi yaratmadan, büyük bir yoğun bakım etkisi yaratmadan tedavi ediyorsunuz.
Hı hı.
İşte bizler bu ülkeleri tespit edip bu ülkelerin hastalarını devletler arası anlaşmalar yaparak ülkemize çekebiliriz. Türkiye aslında artık bireysel hastaya değil, e, ülkesel hasta topluluğuna devletler arası anlaşmalar yaparak ulaşması lazım.
Evet.
Ve burada tekrar ediyorum, üniversite hastanelerimizin çok büyük yetenekleri var.
Bir buçuk dakika kadar bir süremiz kaldı Sinan Bey. Bu arada ben sizin bilgilerinizden faydalanmak adına bir soru daha izninizle sıkıştırıyorum. Biraz hızlı bir yanıt rica edeceğim. Yaşlı turizmi diye bir şey var mı? Yani bilmediğim bir, bir konu bana not olarak iletilmiş ama e, bir sürçülisan da etmek, yapmak istemem.
Tabii.
Ülkemizde yaşlı turizmi başarılırsa aynı zamanda tıp turizmi içinde domino etkisi başlatılır mı diye sormak isterim.
Tabii dünya yaşlanıyor. Türkiye genç bir ülke, genç insan kaynağı var.
Hı hı.
İstihdamındaki yaş ortalaması oldukça düşük ve dinamik ve enerjik. İşte bugün dünyanın özellikle Avrupa Birliği'ndeki yaşlılar bugün İspanya gibi, Yunanistan gibi etraf ülkelere gidiyorlar. Ama Türkiye dört mevsimi aynı anda yaşayan bir ülke ve sağlık imkanları bugün pandemi gösterdi ki Türkiye'de sağlık sisteminin kapasitesi çok büyük. İşte ben diyorum ki bugün e, Avrupa'da pandemi döneminde birçok yaşlı ülkelerinde yaşamlarını kaybettiler. Nedeni şuydu: sağlık sistemindeki yetersizlik, insan kaynaklarındaki kapasitedeki yetersizlik. İşte Türkiye bugün gerek altyapısıyla sağlık, ekonomi, e, bina yatırımları ve dört mevsimin yaşandığı bir ülke olarak Avrupa'nın yaşlarına ev sahibi yap- ev sahipliği yapabilir ve e, Avrupalı yaşlıları bugün Türkiye'de e, genç e, insan kaynağımızla, bilim insanlarımızla ve ekonomik e, değerlerdeki kazanımlarla bakabilir. Eğer ki biz bugün e, Avrupa'dan Türkiye'ye on bin tane yaşlıyı getirip bakarsak, on bin tane yaşlı her ay bugün yaşamak için birkaç bin euro minimum bir bedel ödeyecektir. Bunu on iki ile çarparsanız yıllık bu otuz ile altmış bin euro arasında yaşlı başına Türkiye'ye ödeyecekleri bir bedeldir.
Hı hı.
Siz bir yaşlıyı bakarken aynı zamanda yaşlıların her birinin e, en az yüzde seksen ikisinin bir kronik sağlığı olduğu düşünür, sağlık problemi olduğunu düşünürseniz, yani sadece bakımı değil bir de sağlık hizmetlerinde ne yapmış olursunuz?
Doğru. Evet.
Alıp bu kadar insana sağlık hizmeti de veriyor oluyorsunuz.
Faydalandırabiliriz. Evet.
Onun için diyorum ki yaşlı turizmi bir taşla e, iki ekonomik alan yaratmak demektir.
Hatta birçok kuşu vurmak, aynı anda vurmak tek taşla.
Kuş diyemedim, onu siz söylediniz ama e, çok yönlü kazanım demek.
<laughs> Her bir sektörümüze kuş dersek birçok kuşu vurabiliyoruz. Ee,
Bir de tabii ülkeler arası özellikle e, jeopolitik ve diplomatik kazanımların da bu işte yabana atmamak gerekir.
Sinan Bey çok hızlı lütfen. Hı hı. Evet. Teşekkür ederiz efendim yayınımıza kıymetli katkılarınız için. Medikal Turizm Derneği Başkanı Doktor Sinan İbiş'le birlikte sektörü konuştuk, medikal turizmini konuşmuş olduk son bölümde.
Sağ olun.
Yarın sabah on otuzda mutlaka bekliyorum sizleri efendim. Şimdilik iyi günler diliyorum.